Günaydın herkese. Biz bugün Çınarcık'a geldik Dilruba ile beraber. Aslında bugün gelmedik. Şöyle 4-5 gün burada kalacağız. Arkada Dilruba gözüküyor. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Bizim 30 Mayıs'ta sınavımız var. O yüzden ona çalışmak için dedik ki bir gelelim kampa girelim, ders çalışalım. O yüzden size hani 4-5 gün uzun bir vlog çekmeyeceğim ama bir günlük vlogumuzu çekeceğim. Bugün ders çalışacağız zaten anlaşıldığı üzere. Biraz böyle sahile falan ineriz belki, onları çekerim. Sonra yanımızda işte böyle minik makyaj malzemeleri falan getirdik. Onları gösteririm belki size. Şimdi zaten yeni uyandık. Gözlerim falan şiş. O yüzden bir kahvaltı falan edelim. Kendimize gelelim. Öyle devam ederiz.
Buraya dün geldik ve hava o kadar güzeldi, manzara o kadar güzeldi ki şansımıza balkonda kahvaltı edelim dedik ve fırtına çıkmış.
Kahvaltımız hazır. Resmen ay evet of. Bu da lor ve reçel. Hani kahvaltıcılarda olur ya.
DT kahvaltı.
<laughs> Aynen.
Yağmurçevik izleyerek
Kahvaltı edeceğiz şimdi.
Merhaba.
Size yanımızda getirdiğimiz şeyleri gösterecektim ya. Onları bir göstereyim. Şöyle biraz detaylı detaylı anlatayım. Böyle iki tane fular getirdik. İşte böyle yazlık yerlerde takıp güzel fotoğraflık falan diye getirdik aslında ama hiç fotoğraf da çekemedik. Sonra ben buraya gelirken şöyle iki tane oje almıştım. Bu bir tanesi pastelin. Kesinlikle buna bakın, aşırı güzel. Sand beige rengi. Şu da Flormar'ın bu elimde olan ojesi. Şöyle numarası da bu. Bu da o diğer oje.
Onu göstereceğim, o kırık.
Böyle. Ha, şöyle. Bayağı güzel duruyor yani rengi gerçekten. Ondan sonra bu The Body Shop bayağı bir indirim yapıyor ya Trendyol'da. Ben de ondan şöyle bir body mist almıştım. Bayağı güzel kokuyor. Bildiğin çilek kokuyorsunuz. Bir de bu yüz kremi. Bu yüz kremi değil mi? Bu Dilruba'nın?
Hı hı. Nemlendirici.
Nemlendirici. Benim yüzüme her nemlendirici olmuyor ama bunu ben Dilruba'dan denedim ve bayağı sevdim yani. Çok güzeldi. Sonra böyle takılar getirdim. Şunlar Dilruba'nın. Bayağı güzel. Bunları çok beğendim. Böyle bir kolye. Başka ne gösterebilirim size? Sonra bunu zaten biliyorsunuz makyaj videolarını izlediyseniz. Allık ve işte dudağı da sürülüyor. Yani dudağı sürmüyor herhalde ama ben sürüyorum. Sonra şurada şu makyaj çantasına bakalım birazcık. Bunun içinde de şu MAC ruj var. Kırmızı. Aşırı güzel bir renk bu. Şöyle bir kırmızı. Zaten Instagram hesabını takip ediyorsanız bunu paylaşmıştım. Başka ne getirmişim? Bu allık. Hatmama. Ay yok, Bahama mama. Aa bu ne kız, yok bu bronzer. Ne bilmiyorum.
Hı hı.
Sonracığıma başka başka.
Meyveleri var.
Şu MAC'in kapatıcısı, bu bayağı iyi yapıyor. Fondöten olarak bile kullanılıyor. Bu highlighter. Zaten bilmeyeniniz yoktur artık. YouTube ilk başladığından beri herkeste gördüğümüz. Başka da gösterebileceğim. Ha, şu Bobbi Brown'un allık ve kontür paleti aşırı güzel gerçekten. Bu da böyle bir allık paleti ama renkleri aşırı güzel. Yani şunun rengi çok güzel. Sonra başka öyle gösterebileceğim pek bir şey yok. Bu da makyaj çantamız. Şu saç spreyi çok güzel kokuyor. Bir işlevi var mı bilmiyorum ama aşırı güzel kokuyor sadece.
Mayangayı gösteriyor.
Bu Dilruba'nın, bu ne işe yarıyor anlatsana bakayım.
Kanka o saç maskesi ben Boom Butter'la onu birlikte kullandım.
Hı.
İkisi birlikte saçımı inanılmaz uzattı.
Aa, gerçekten mi?
Evet, kestirmiştim ya, bir karış falan uzadı.
Ha evet.
Ama hangisi etkiledi bilmiyorum.
Dışarı çıkacağız.
Evet.
Yani o kadar üşeniyoruz ki şu an.
Ben her şeyimi yıkadım ya. <laughs>
Gerçekten. Bak daha buraya bir gün mü oldu, iki gün mü? Bu üçüncü gün mü bu yoksa?
Üçü bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Bu galiba <laughs> üçüncü gün ama gerçekten Dilruba getirdi, her şeyi yıkadı, çarşafları yıkadı. Yani şu an her yer çamaşır.
Of.
Niye yıkadı bilmiyorum. Neden yıkadı?
Bayağı makine çalıştırdım.
Şimdi bir kalkıp sahile inelim. Alacaklarımız falan var. Ben bir diş fırçama bir şeyler oldu. Diş fırçası almam gerekiyor. Başka ne alacağız? Su falan alacağız işte. Sonra size bir sahili gösteririz. Sonra eve gidip ders çalışacağız.
Üşümekten o kadar korkuyoruz ki balkona bile çıkmıyoruz.
Gerçekten bak dün hava ne kadar güzelse bugün hava o kadar kötü ya. Şey ya. Akşama kıymalı makarna yapalım mı?
Tamam.
Ya Dilruba niye böyle yapıyorsun?
<laughs> Abi durduk yere niye öyle bir şey?
Aa, hadi kalk. Yemek düşünüyorum şu an. Akşama ne yiyeceğiz?
Ay akşama.
Kıymalı makarna yapalım.
Patlıcan yapalım.
Aa tamam. Biraz patlıcan almıştık dünden kalan. Onunla yoğurdu karıştırır böyle bir mezemsi bir şey yaparız.
Evdekileri bitirelim sonra bir şeyler alalım.
Aynen. Daha buradayık.
Benim sevgili.
Taktı Yıldız Tilbe ya. Bana diyor ki korona bitince beni Yıldız Tilbe konserine götürsene.
Ne olursun Allah rızası için.
Tamam. Götüreceğim seni, tamam hadi.
Ya da Yıldız'ı ben çağıracağım eve.
Gelir. Yıldız abla bizi izliyor. <laughs> Hadi boş yaptık çok.
Ya ne olur gelsin ya.
Kapatıyorum. Nasıl?
Video açılınca geriliyoruz. Normalde olduğumuzda çok eğlenceliyiz ama ben kamera açılınca hiç olmuyor yani. Hiç gülemiyorum. Vallahi.
Hadi yap gene deli şeyleri.
Yapma. Aa bir şey koptu. Aa!
Ne oluyor be?
Ay kelepçe açılmış. Oy içime böcek girdi sandım.
Gidiyoruz. <laughs> Ayakkabısını giyiyor. Önce markete gideriz. Ondan sonra da önce sahile gidelim, sonra markete gidelim.
Yani biraz bana
Değil mi? Mantıklı olan. <laughs> Gidelim, çöpleri atalım. Ondan sonra sahile gidelim. Sahilde görüşürüz.
Ha,
Abi bir kapı açma videosu koyayım şu araya dedim. Güzel efekt olsun ama yok bizde öyle şeyler. Kilitli kalıyormuşuz. You all the best girl. Oy, bir şey değil mi? Bayağı soğukmuş bu arada. Şu an bence fena bir rüzgar var. Sesimizi duyamıyorsunuz ama burası çok güzel. He?
Ben akşama sert.
Gerçekten sen hasta olacaksın he. Gel bir şu eşofmanını gösterelim. Bu alt o kadar güzelmiş ki. Kimden almıştın?
Ben bunu Yuko'dan aldım.
Ama biz Yuko bağımlısı olmamız peki.
Olmaz.
Arkadaşlar doğum günüm diye Dilruba benim için buraya DB yazdı. <laughs> Dilruba Başak.
Evet, ben Dilruba. Şu an sahile indik. Başak'la yürüyüş yapıyoruz. Başak şu an size story çekiyor. Göster story'yi.
Biz şimdi artık yemek yememiz gerektiğine karar verdik ve kıymalı makarna yapacağız. Çünkü pratik olsun diye zaten sonra geri derse döneriz artık. Ay şu an size buranın manzarasını göstereyim. Mükemmel ya. Buradaki gün batımı var ya, o kadar güzel ki. Bir dakika gösteriyorum. Bir şuraya bakın ya. Makine çalıştırdık. <laughs> Ne yapıyorsun? Makine çalıştırdık ve gerçekten 3 saat falan oldu. Belki 4 saat oldu.
Uyandığımızdan beri çalışıyor işte.
Hani nasıl kullanılıyor? Biz mi kullanmayı bilmiyoruz. Anlamadım asla ve içine köpük atmadık. Şimdi durulama yapıyoruz ve çok kötü oldu yani. Ne yapacağız bilmiyorum. Dilruba yaptığı marifeti anlat bakalım.
Ben çok güzel yıkasın diye deterjanlarımı çok koydum.
Buraya bir alkış sesi istiyorum. <laughs>
O yüzden de durmuyor artık.
Aa, onu bak. Abi size bir şey göstereceğim. <laughs> Hayaller. Dünden sonra hayatlar ve biz gerçekten. Görmedi. Burada kıyamet koptu arkadaşlar. Yemek hazır. Bu benimki. Bu da Dilruba'nınki. O zaman bize afiyet olsun.
Güzel yapmışız ya.
Yaptın. <laughs> Eline sağlık. <laughs> Yemek konuları Dilruba'da.
Ben sürekli yemek yiyorum, farkında mısın videolarda?
Evet gerçekten eski vlogları.
Ama normalde yemek yemiyorum. <laughs> İşin ilginç tarafı.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Yaşamak için yiyorum sadece.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Eski vlogları izlediyseniz bizim tatil vlogunda Dilruba sürekli bir şeyler yiyor ve cips aynen.
Doritos.
Yine bugün de aynı şekilde. Normalde çok güzel sofralar kurardı da bugün işte vlog özel böyle oldu.
<laughs> Yok kanka, dün geceden sonra.
<laughs> Gerçekten dün geceden sonra.
Ben ters döndüm. Ben daha yeni kendime geldim.
Bir de ders falan çalışıyoruz ya, o yüzden çok böyle hani aperatif pratik bir şeyler yapalım dedik. O yüzden böyle oldu yani. Yemekten sonra şimdi ders çalışmaya başlayacağız. O yüzden böyle bir şeyler hazırladık. Biliyorsunuz ki ders çalışırken bir şeyler yemek bayağı iyi oluyor yani. Bir an kitaplarım nerede diyecektim. <laughs> Kalkmaya çok üşendim.
Hadi.
Dur ya.
Ya.
Hı?
Hadi yakala sineği.
Ama sinek öldü mü ölmedi mi anlamadım ki ben. Sanki ben onu düz duvarda öldüremediysem şu an hiç ölmedi bence o, değil mi? Hı? Neredesin? Vızıldamıyor da. Aha buldum Dilruba. Camı kırar mıyım? <laughs> Cam kırmaya çalışıyormuş. Aha. Ay Allah'ım ya Rabbim. Kanka onu öldürmeden uyuyamayız biliyorsun değil mi?
Ben uyurum. Ben böyle davul geçsin.
Aa, bu çoktan ölmüş.
İnanmıyorum. <laughs>
<laughs> Eski bir sinek buldum orada ben de. Üstüne vuruyorum zaten ölmüş. Ama nerede ya? Bir sineği bile öldüremedik.
O salondaki sivri mi?
Bilmiyorum. Bak saçımıza saklandı birisi. Yemin ederim sivrisinekler ne yapıyor biliyor musunuz? Dışarıdayken saçınıza saklanıyor, sizinle eve giriyor. Çok zekiler. Gerçekten. Babaannem anlattı, yemin ederim. <laughs> Gerçekten kız. Aa, vlogu da burada kapatalım artık.
Evet.
O zaman ne diyorduk? Dur bir dakika. <laughs> Burası çok zor oluyor. Kanalımıza abone <laughs> Dur yapamayacağım. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıya yorum bırakırsanız çok seviniriz. Ve görüşürüz. E sen de deseydik.
Of, kendime gelemiyorum dostlar. Başak ve Çağla kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs>